Asım kel abi yan güzel bir tüverelim, ha. Hmm, o o gül yan abi niye kirmi ya buraya asım? Aa, abi peyu ihtimal koloni yanlış yere koydu ya. ya. ne alakası var adam küvede uzun yapmış keseceğim onu ya. Bak böyle zamanlarda üstün zekanı kullanacaksın ama sen de çok nadir rastlanan bir şey var Bak şimdi. Bak göremezsin Abini izle. Çıraklığı alemde, ustalı o, ben de ustalığı bende öğrenecesin. Abi vallahi senin zekan burada israf oldu ya. İskefiyeli bilim adamları dururken gitti de zekiyle İsviçreli bilim adamları ne. Abi silikon da basayım ha abi şimdi su tutacak mı? Oh ne tak güzel aga. Asım. Kuyayama kafana külak sabi küvetin teli o kaldı bu yandala. Ana nereye koyacağım onu? <laughs> Lan ne yaptık oğlum? Abi çekil kenara bak sen de tel mi yiyin? Bak hilti casım derler. Bak şimdi telu <laughs> tel kaçacağım o. <laughs> hmm. hmm. Lan niye titreysin? Telefon çaldı da. Oğlum alt katı telersin bak dikkat et. Hiç sıkıntı yok. Alt kat lan pipa olmayacak. Oraya kadar inmiyorum. ayarlayalım onu abi. İnşallah. Sıkıntı yok. Hmm. Bakaim, şimdi oturacak. Aha. Ula sıfırını böyle yapamaz le ben sadiye masum. E, Yapayır konu Alam Alem senden çıraklı benden ustalığı öğrenecek. <laughs>